Tamam kanka, oldu bitti şu an.
Shrouded.
Oynayalım oyunumuzu. Duruma göre bakarız kaybedeceğiz mi kazanacağız mı?
Only the worthy will survive.
Aynen. Kesin yaşanır. Ee, şey yok, okey. Zırh falan. Güzel. üç level'e kadar dileneceğiz yine. Klasik de abi. üç level'den sonrasına bakacağız artık. Güzel oldu.
Secrets kept are weapons wasted.
Yarrağı yedik mi? Yemedik, okey. Güzel. Bunu troll ama bana troll değil. Beni öne geçiriyor. Bizim Ezreal'a bakıyorlar şu an ya. Bunun yaptığı kötü değil. Hem karşı jungle'ı geri düşürüyor. Hem de beni öne geçirdi mesela ama işte Ezreal. Gerçi Ezreal bir ve iki atabilecek bir karakter bence. Karşıda dive'layabilecek şey yok gibi. Ananı avradını sikeyim. Hmm, bakayım oraya. Nunu Quinn'i pinglemiş. Var mı W'su? Varmış oğlum. Multi all yapacağım hemen. Tamam. Çok gereksiz ping atıyorlar çünkü. Başım ağrıyor kanka. Sabah sabah yeni uyandım zaten amına koyayım. Bu iş uğraşamam var ya. O ne? Ha, Zilean gelmiş.
None escape their shadow.
Şimdi orada şu an vision'ım yok. Birazcık daha dikkatli oynamam lazım. Aynen avradını sik. Ya ne tutturdu bak bana ki ya. Giden canıma bak kank. Güzel.
Is fatal.
Buraya pushlayayım ben. O gidiyorsa. Tüh, onu kaçırdık. Ananı avradını. Aa, elim kalkmıyor. Okay. Burada bekleyelim. Sağa sola gittiğimizi sansın. Bir ping ming atsın etrafa pressure, anladın mı? Nunu ne yapıyor? Takılıyor öyle. Ananı avradını sik. Öldün mü lan? Aa, tamam, Nunu öldü. Yani yapabileceğim bir şey yok. Umarım onun farkındadır. Maalesef or- ama Vel'Koz'un canı az galiba. Hatta base'e gitti sanırım. Şöyle yaptık mı? Let's go. Bu adam çok X P bölüyor benim ya. Artık yani şu an yarardan çok zarar olmaya başladı tekrar. Ay ay. Bir kere de düzgün maç atabilsek. Bu şey öyle yaptığı için Nunu. Zilean da öyle yapmaya başlamış. Ya siktirip gidebilir misin ya? Report ya bu çocuk. Da, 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 da. Da, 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 da. Ultisini aldı. O birazcık da şeyin hatası bu arada. Vel'Koz'un hatası. Ona niye kaynak harcıyorsun ki? Adam zaten sıfır dört amına koyayım. Sana ne kadar para verebilir? Ya kanka of. Gerçekten of ya. Niye böyle doglar benim açıma geliyor ki? Bunu kesermişim lan aslında. Keşke gitmeseymişim. Tek combo ölüyormuş oğlum. Elektrik ver var ya. Ama bana bir tane Q atsa ben de ölüyorum işte. Word mü? Tartışılır. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Gerçi şimdilik Roam'a çıkmayacağım. Totemi değişmeye gerek yok. Let's go. Ay ay.
Yani niye mesela bak şu an ilk maçım daha yeni uyandığım için çok sakin. Normalde olsa çoktan tilt olup çıldırmıştım da. Bu ne kanka? Bu nasıl bir maç mesela, anladın mı? sıfır iki sıfır iki sıfır beş bir Ezreal hani, anladın mı? Adam her şeyin anasını sikti ya. Şimdi bu maçı ben nasıl kazanabilirim mesela? Gerçekten var mı yani bunun bir yöntemi?
Balance is
Ben bu maçı nasıl kazanabilirim abi? Bilmiyorum, bence bana imkansız geliyor şu an. Bu bence Faker'ı da koysak şu an bu takıma o da kaybeder amına. Çünkü yani ne yapabilirsin ki? Adam full troll, anladın mı? Hiçbir işe yaramıyor. Top kaybediyor. Bot bot yani mecbur kaybedecek. Adamın support'u yok amına koyayım.
is wasted.
En iyisi de şu an şey ya, Ezreal yani. Öyle de bir şey var. Ne deniyordu ona? Ee, ya o nasıl tuttu bana? Siktir git. Ananı avradını sik. Dok. Şuna bak kanka, ben nasıl bir yani oynayabilirim ki laning şu an tam olarak ya. Neyse on saniye sonra
The truth lies in darkness.
diyecektim, adam gitti zaten. Vel'Koz'da ulti yok. Allah'tan herkese ulti dedim. Şu an var ya ne chat dönüyordur anasını satayım. Buraya gelmek gibi bir hata yaparsa direkt dalarım da yapmaz öyle bir hata zaten. O kadar salak değildir. Bu bitmedi değil mi? Ya anasını avradını. Şeyi bekleyeceğim. Ee, A P, A D, A D, A D. Bunu sayma. Genel olarak iyi değiller. Şunu alalım.
Cannot be undone.
Şöyle bırakayım. Şeyi. Şunu alıp şöyle yapalım. Dın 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 dın. Yayında bir kayıp var mı? Yok, hayır. Okey, güzel. Birebir de Vel'Koz'u keserim şu an. Ee, ama birebir de keserim işte. W'mla oynamam lazım. Aslında bir W kombosu tutabilirsem. Elektrik verler. Bir de E'sini de dodge'lamam lazım tabii. Nasıl yaparım bilmiyorum da.
Brave the shadows.
Aa, attı lan E'yi. Flash attı. Yine atayım. Bir şey kaybetmedim şey olarak. Ba- tarik, bar, barikat, tarikat, barikat. Barikat düştü ama çocuk alamadı. Öyle iyi yanı var. Şimdi flash'ını aldık. Bir dahaki sefer keseriz muhtemelen. Ya hayır ya. Of of. Kim aldı? Bizim çocuk almış.
Gel buraya. Tut onu. Ah be. Nice. Ya kesebileceklerini sandılar da aslında Zilean ulti atsa buna. Bu arada muhtemelen ben ölmüştüm. Niye atmadı bilmiyorum. Ya da o ölünce mi ona X P geldi? Onu da ayıkamadım orada. Ama altı ise ve atmamışsa Zilean'a yazar bu arada. Muhtemelen ölmüştüm orada çünkü ben. O kadar canım yoktu. Onu da öldürebilecek kadar tekrar. Kaçmaya da kaçamazdım. Ultim de yok. Olsun, sıkıntı yok. Yani maç lose muhtemelen ama artık alıştım gerçekten. Hani ee, seni öldürmeyen şeyi güçlendirir mesela abi. Artık tilt olmama skill'i kazandım, anladın mı? Artık yani bu takıma bile tilt olmuyorum mesela, anladın mı? Hiç umurumda değil. Bitti çünkü zaten. Hani maç lose. E yani ama yok, zaten hep lose alıyoruz.
Tradition is
Duramadım ya. Evet. Viego geliyor. Şu oyunun hep benim oynadığım lane'lerden dönmesi olayından nefret ediyorum ya. Ben hangi lane'e geçersem o lane'e bir pressure amına koyayım. Base atmama gerek yok şimdilik. Ezreal ne yapmış? Ölmüş tabi doğal olarak, normal. Dın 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 dırın dın dırın dın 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 dın. Ananı avrat, tamam kaçırmadım. Yine biri gelir mi ki? Tarayıcım var ama bir şey bilmiyoruz ki abi. Adam var. Tamam, Zilean bot. Bu ne yapıyor? Hmm. <laughs> Aynen kanka, dürttün beni be. Zavallı Viego. Kestiler mi onu? Kestiler abi. Dın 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 dın.
Do not deny me.
Şöyle bir de ananı şöyle. Oğlum neyden hasar yedin o kadar?
Ananı avradım. Base atayım mı? Yani atsam iyi olabilir. Şunu alalım ya. Tiamat'a gidelim. Zaten bu maç şu an ne alırsam alayım lose abi. Ya bak bu maçın yani mantıksal bakıyorum, anladın mı? Çok zor kazanılması. Şöyle aslında çok da zor değil. Nedenini söyleyeyim. Karşıda dört tane hem Rengar'ın hem benim tekleyebileceğim karakter var. Ama şu iki adam oyunda yok şu an. O yüzden
Cut the last breath from
win olduğunu düşünmek birazcık mantıksız. Ha ama pes de etmiyorum. Yani kazanılmayacak bir maç değil çünkü. beş üç bir Rengar var. Ben de üç sıfır ikiyim. Ne oluyor lan? Adam artık kulelere kirmelmeye başladı amına koyayım. İnanılmaz. Şampiyonları bıraktı artık kulelere filliyor herif. Zilean bana gelecek. Viego geldi zaten. Vel'Koz da geldi. Zilean bende. Şu an burayı safe oynamam lazım. Uzaktan farm alacağım sadece. Hatta muhtemelen Vel'Koz şey yapacak mesela. Şuralara kadar falan gelecek. Ona dalayım diye. Çünkü arkasına Zilean olacak abi. İyi izle. Direkt push'ladı lan. Alalım. Şöyle şöyle yapıp bir de ha alameti alıyormuş. Bilseydim agresif oynardım.
What I have done cannot
Biliyorum arkasında Zilean olduğunu da dürttüm sadece. Alameti buraya mı attı? Buraya attı kanka.
be
<laughs> Onu ben yemiyorum. Sen nasıl yiyorsun onu?
An ally has been slain.
Ananı avradını sikeyim. Ölmeyeyim. Öldür onu. Ya herkes kaçtı kanka. Tamam bu öldü. İyi, en azından öldü. Ananı avradını ya. Adam çarp atıyor kanka şeye. Ne vereceğim ya. Benim e, D P I'm fazla gibi geliyor bana. Nedenini bilmiyorum.
Ally has been slain.
Bir çeklemem lazım. Bir dakika bir saniye arkadaş. Burada base atayım. Bu kırkta. E, Logitech'e bakalım bir de. Bir saniye. D P I'm çok fazla geliyor bana şu an.
Yani kayıyor fazla mouse, anladın mı? Normalde bu kadar kaymıyordu. Tamam. Bakayım şimdi nasıl olacak.
Is the corpse.
Ee, ne alıyorduk biz? En son bunu alıyorduk. Okey. Bakayım. Aynen bak şimdi bir tık daha iyi. Okey. Bunun ayarını her sefer her bilgisayar başlattığımda neden bunun ayarını yapmam lazım yani? Garip. Bakayım. Tamam şu an güzel. Bunu keser miyim? Abi Zilean işte bozuyor olayı bir tık ya. Hem Rengar'ı hem beni kontrolüyor abi. Maalesef. Queen de Nunu iki oldu amına koyayım. Başlayalım. Viego burada. Bu arada bunu kesemeyebilirim. Ignite'ım yok. Bu bizden değil mi lan? Bizdenmiş. Ay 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 man. O tekrar öldü. Bari mid kulesini alayım. Varus gelirse keseriz. E Vel'Koz'u görmüyorum. Nerede acaba? Tamam mid kuleyi aldık. Bu adam A F K mı? Olabilir bu arada. Değilmiş. Ya ki enayiler kanka, arayın beni amına. Bunu kesebilir miyiz ya? Sanki biraz fazla A D gibi bu herif ha. Kesebiliriz bence yani.
Truth lies in darkness.
Ananı avradını sik. Güzel. Lütfen buraya gelme. Yalvarırım eksimi bölme. Yalvarırım ya. Of. bir on üç ne kanka ya. Oğlum bu adam ban yesin kanka ya. Hayır.
Cannot be
Bunu kesemem abi. Herhangi bir kimseyi kesemem zaten Zilean'ı kesmeden şu an. O Zilean ultisini bir şekilde harcatmamız lazım. İşin yani iki tane suikastçı olduğumuz için Zilean en fazla bir kişi kurtarabilecek. O da anlık. Hani belki ya şöyle güzel bir pozisyon olursa mesela bu üçüne karşı biz ikimiz iki vs üç atabiliyoruz. Ee, hangisi daha mantıklı? Bilmiyorum.
shadows.
Bakayım bir karşı. O kadar zırh var mı ya? Yok aslında. Seril de alayım o zaman. Tamam Zilean'ın ulti yok. Diyeceğim de. Herkes de öldü amına koyayım. Bu ne lan?
The shadows
Your team has destroyed a turret.
Enemy killing spree.
Bence buraya gelecek. Lütfen buraya gelin ya.
No technique is forbidden.
on iki level o da ya. Yine dövüşerim ki onunla. X P'sini alayım diyeceğim. Aldım galiba, emin değilim. Ay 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 man. Karşı takımın da bu oyunu hala domine edememiş olması abi. İnanılmaz. Zaten oyunda bir lane var amına koyayım. Ben oynuyorum sadece. Yani gerçi ben de bu zaten o kadar geri düşürdü ki. iki level diff'im vardı bu adama karşı. beş dakika önce.
Balance is weakness.
Döneyim. Ananı avradını sik. Yapma. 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 Yapma ya. Ya bir şey söyleyeyim mi? Şuradaki attığım şular o kadar kötü gitti ki ikisi de şöyle gitti. Onlar şöyle vursa ona ölmüştü adam muhtemelen. Ama yine de ölüyordum, o beni kurtarmıyor işte. Gerçi kurtarırdı. Şu ründen can gelecek bana. Pardon, bu mu lan? Evet bu. Bu ründen can gelecekti bana. Buradan W'ye kaçabilecektim abi.
Has been slain.
Şeyi hiç söylemeyin. Ne denir o? Eclipse'i patlatabilirim demeyin. Çünkü o Eclipse'i patlatana kadar yine keserdi beni adam. Çok muhtemelen. Zaten bir vuruş canım olduğu için W ya da Q oto atayla direkt kesiyordu. Neyse. Shutdown verdim mi ben?
Do not fear the shrouded
Yok abi, vermemişim. Garip. Buraya koşuyorum da.
Is a fool's
An enemy is godlike.
Viego burada ya. Rengar nerede? Beyza abi. Beni sal. Sikmeyeyim seni.
Our weapons wasted.
Your team has destroyed a turret.
Zorlama artık. Dog. Ananı avradını sik.
Is legendary.
Adamlar ne iş yapıyormuş oğlum?
Oğlum niye insan böyle bir şey yapar ki? Herhalde çok tilt olmuş önceden. Önceki maçlarda falan. Ananı avradını ya tamam. Öf.
Your turret has been destroyed.
Yani yapabileceğim bir şey yok. Sadece geri geri yürüyeceğim.
Your turret has been destroyed. Your inhibitor has been destroyed.
G G's yani. Abi LoL son zamanlarda gerçekten çok garip bir oyun oldu ya. Bilmiyorum.
Enemy double
Yani zevkli boş ver. Hani zevk alarak oynamıyorum.
ally has been slain.
Tekrar Valorant'a geçeceğim diyeceğim. Orada da işlemci kaldırmıyor şimdi hem yayın açıp hem Valorant oynamayı maalesef.
Your inhibitor has been destroyed. Has been destroyed.
Aa, adamın şey yokmuş lan, ultisi yokmuş Zed'in.
Your turret has been destroyed.
G G's yani. G G's de diyemiyorum ki, bad game, bok gibi game amına koyayım. O oyunu. Neyse boş ver kanka, konuş.